Brawl Pass'taki en sondaki efsanevi Star Drops'a kasacağız. Zaten bir tane kaldı sadece. Göstereyim. Gelmiş. İttirba. <laughs> Hemen kapatıyoruz. Heh, arkadaşlar bakın. Çok az kaldı. Ha, az mı? Bitirdim lan zaten. Tamam. Şimdi hem ona da kasacağım. Bu video biraz kısa olabilir ama işte sadece efsanevi Star Drops ve kupa kasacağız. Ee, ne alalım ne alalım. Aha buldum. Bulmadım. Bir bağlayayım. Bir Tamam, girdik. Yeneriz lan bunları. Kolay bunlar. Bir dakika sonra yenemedik. Bir komik olurdu. Çok güçlülermiş. Neyse biz en azından oluruz. Koş. Koş. Hıyarito. Koş. Hıyarito. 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 Döv. Döv. Dövmedim. Çok kötü sopa şey kılıç var. Oyuncak kılıç. Oyuncak kılıçla adam öldürmece. Neyse boş ver. İyi. Gel gel. Gel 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 gel. Tamam. Hadi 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 hadi. Koşsanıza. Koşsanıza odak elli altı. Arkadaşlar ben burada durduruyorum. Evet arkadaşlar, e, şey görevini değiştirdim aşamalı. Onun yerine elmas kapmaca görevi yaptım. Hemen Piper alalım. Piper'la burada iyi oynuyoruz. Çok az kaldı. Seni açacağım Nani. Sen bekle sen. Evet arkadaşlar, az önce şu az önceki şeytan Star Drops'tan bak e, şey çıkarttım. Hank çıkarttım. Hank'ı. Hank alalım. Hank'la oynayacağım. Hiç oynamadım. Gördüğünüz gibi bir de sıfır kupa.
Birazcık geliştirdim sadece. Uuu, biz ya aldık, biz bu maçı aldık. Yüzde yüz aldık. Bizde Mars var. Şöyle baloncuğumuzu şişirdik. Ve birisinin kafasında patlattı. Patlatalım. Patlattık. Şöyle tak. Şöyle büyüt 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 pat. Büyüt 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 büyüt. Arkadaşlar o nasıl yürüdü oğlum? Uy arkadaşlar, Hank çok iyi karakter lan. Gel gel. Ultisi kurşun atıyor bildiğin. Anladınız? Anladınız. Anladınız? Anlamadınız. Tamam. Geldik ultiyle. Ultiyi bastık. Şöyle baloncuk şiş, hadi baloncuk. Çok iyi. Hank mükemmel karakter. İşte böyle ulti durdururlar kendi ultiyi. Hop. Çok iyi lan. Şöyle baloncuğu tak. Tak. Yes. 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 Eee W haber haber haber. Hayır. Bir şey çıkmadı. Niye ben kestiysem? Heh, tamam. Tamam arkadaşlar, hemen değiştiriyoruz görevi. Siz sıkılın. Tik'te ben oynamam. Ben Tik'le oynamam. Ben sekiz bitle de oynamam. Güzel bir şey gel. Pem'le oynarım ama. Tamam. Buradan üçlü hesaplaşma. Bayağı hasar vermemiz lazım arkadaşlar. Yükler de sayılıyor. Çünkü öyle de doldurabilir. Hemen şu yükü alalım. Uy, ben patlama almışım iyi ki. Böyle pınk diye patlıyor. Pınk, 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 pınk. Ne oluyor oğlum?
Birisini şöyle gezerken şuradan da mermiler uçuyor. Yani şeytan topları. Şu Gus'un elindeki şeytan şeyi gibi. Bakın bakın. Gördüğünüz gibi. Ne güzel değil mi? Mükemmel mükemmel. Yay. Lan lan düşüyorum. Benim pem, ben Pem'le hiç oynamamışım ya. Niye oynamadım ben? Hadi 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 hadi. O. Tamam. Geldik şöyle. Kestik. Yükü. Allah yükü. Ben aldım. O mu aldı ben mi aldım? O mu aldı? Ya boş ver hadi. Şunu ben bir keseyim. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gelme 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 gelme. Az önce gel gel arkadaşlar, sonra gelme gelme. İşte şu hıyar, şu hıyar kostümünü istiyorum bu renkteki. Hadi hadi şu. Ee, al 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 gelim gelim gelim. Bıt bıtı bıt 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 bıtı bıt bıtı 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 bıtı. Tamam. Ee, görevi tamamladım mı ben? Tamamladım mı tamamlamadım mı? Tamamlamadım. Kırk kırk. Tamam. Baya hasar vermem lazım. Baya. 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 Tamam. Girdik. Şöyle. Tamam gidiyoruz. Çık çık. Çık çık. Tipine tükürdüm. Çok kötü doldur. Baba, baba, baba yapma. Ne alaka? Baba yapma, ne alaka? Hadi Spark, hadi Spark, Spalto, Spalto. Spalto gidiyor. Nereye gidiyor anlamadım. Gel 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 gel. Su niye fışkırtıyorsun abicim? Abicim vurma vurma. Niye vuruyorsun? Niye? Niye?
Hmm. Hadi yes. Bizi bekliyor. Yok, beklemiyormuş. A F K'ymış o. Öldü. Bari yüklerini alayım. Şu anda zaten bot yönetmiyor mu? Bota yanlışlıkla bot diyecektim. Dövme, dövme, dövme. Kazanan kim? Bir şaka yaptım. Çok kötü hasar veriyor ya. Sıkıldık. Ne yapacağım artık? Ben ne yapacağım, ne yapacağımı iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum. Hehehe. Burada bayağı hasar verebiliriz. Oha. Karşı tarafa Trant geldi. Herkes de Trant alıyor ya. Baş... Oğlum yürüsenize. Her şeyi ben mi yapayım? Aha geldi Trank. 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 Beyze bir e, can doldurma şeyi attım. Canımız dolarken şöyle yapacağım. Şöyle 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 şöyle. Hino. Gidiyoruz. Şöyle, şuraya da geçebiliyoruz. Şuraya şuraya. Çubuda. Böyle. Git git. Şöyle. Tık tık. Kaç. Kaç abim. Kaç oğlum. Hop. Bir yandan atıyor. Sen kimin şeyini kırmaya çalışıyorsun? Sen kimin şeyini kırmaya çalışıyorsun sen? Sen, sen ne yapıyorsun sen? Sen bak sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yaptığından hiç haberin yok. Sen ne yaptığından hiç haberin yok. Trankı döv, trankı döv, trankı. Oy. Biz ne yapacağız ya? Neyse hasar verme görevini tamamlarım bari. Allah şuna. Kit oldu kit.
Lan yirmi dört canım kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar. Ee, alın al al alsana oğlum. Ya lan adama niye pas verdin? Bari bana verseydin. Şimdi uzatmalar gelecek zaten. Uzatmalar kolay değil. Değil. Gelir birisi gol atar gider. Sonra kaybederiz. Çok güzel. Abim, abim git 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 git. Ve kazanmak istiyorum. Pamla. Ya ya. Alabalo. Tamam. Aa, Miko geldi. Miko, Miko'yu hemen keseriz. Miko çünkü kolay. Mermisi çok hızlı dolmuyor. Benim gibi. Kestik. Hadi gidiyoruz. Ya bu kostüm görevi gelmeyecek miydi? Bir tane kostümün görevi gelecekti sanki ya. Belle'nin. Dö, dü, yapma abi. Yapma. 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 Hmm. Gidin kalsın, gidin kalsın, gidin kalsın. Kamam da tuttu. Fıtık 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 fıtık. Hmm. Buraya cam şey yaptım. Buradan artık can dolduruyoruz. Hihihi. Şaka yaptım. Gitti o bile. Bizde Penny var sanıyordum oğlum ben. Ha. Hadi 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 hadi. Git at git at git at git git at. Lan gol gol at gol. Ne yapıyorsun orada sen? Halay mı çekiyorsun? La? He tamam Sismo. Yok abicim Simon. Tamam. Yap. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Şimdi efsanevi açacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Efsaneviyi açıyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. <laughs> Hayır. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.